Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir Ramazan gününden herkese merhaba diyorum. Bugün sizlere değişik bir tatlı yapacağım. Kek, kakaolu kek ama normal bir şekilde yapmayacağım. Şu şekilde tencerede yapacağım. Tencerede yapacağım ama ocakta yapmayacağım. Fırında yapacağım. Onun için şimdiden uyarıda bulunayım. Bu şekilde yapmak isteyen arkadaşlar tencerelerine dikkat etsin. Her tarafı metal olan tencere <laughs> kullansınlar, yoksa tencerelerinden olabilirler. Bir de bunun fırınları olmayanlar için ocakta yapılan tencere keki var. Onu daha bir başka zamanda yaparız inşallah. Bugün içimden bunu yapmak geldi. Tencerede kakaolu kek başlıyor. Evet, kullanacağımız malzemeleri hemen sizlere tanıtalım. Bu arkadaşlar 3 adet yumurta, 1 su bardağı normal su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, 1 paket kakao. Yani bu 1 paket kakaoda ortalama 3 yemek kaşığı kakao vardır. Bir kabartma tozu, bir vanilya ve 2 su bardağı civarında da un kullanacağız. Hemen işlemimize başlayalım. İftara da fazla zaman kalmadı. Bir an evvel işimizi halledelim. Evet, işleme yumurtalarımızı çırparak başlıyoruz. Kek yaparken en önemli şeylerden birisi malzemeleri çok iyi çırpmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Meslek sırlarındandır. Çok iyi çırpın. Eğer blenderınız veya mutfak robotunuz varsa onunla da yapabilirsiniz. Hatta onunla yaptığınız zaman herhalde bundan daha iyi bir kıvama getirebilirsiniz. Ama ben neticeye bakarım. Kekler yapıldığı zaman bu şekilde harika oluyor. Evet, şekerimizi atıyoruz akabinde. Eğer bunu blender veya robotla yapıyorsanız bu bembeyaz olana kadar köpürtmeye devam edin. Evet, şekerimizi de karıştırdıktan sonra yoğurdumuza geçiyoruz. Hemen akabinde sıvı yağımızı da boşaltıyoruz. Bardağımızı ters vaziyette tencerenin içine koyduk. Nasıl olsa onu da yağlayacağımız için ziyan olmasın bari. Hele ki şu mübarek Ramazan günlerinde kesinlikle israftan kaçınmamız lazım arkadaşlar. Kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da atıyoruz.
Evet, kakaomuzu da attık. Karıştırmaya devam ediyoruz. İyice harman olana kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, son aşamamızda da 2 su bardağı un atıyoruz kekimize. Bu arada sevgili kayınvalidem Gülten Belgi. Anneciğim ellerinden öperim bu arada. Keki tutturamıyormuşum bir türlü, merak etme. Geldiğimde ben sana her türlüsünü yaparım. Sen üzülme yeter ki. Fırınımızı 180 dereceye getiriyoruz. Ortalama 60 dakikaya getiriyoruz. Pişme durumuna göre ayarlayacağız. Ve bugün fanlı bölümünde yapacağım. Evet, bu aşamada tenceremizi biraz yağlamamız gerekiyor. Hemen şöyle. Sıvı yağ da olabilir, tereyağı da olabilir. Her türlü. Ama muhakkak kenarlarına yağlamayı unutmuyorsunuz. İyicene sıyırdık. Evet. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza kekimizi atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, kekimizi çıkardık. Şimdi hemen bir ters döndürme işlemi yapıyoruz. Evet. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, kekimizi çıkardık. Kestik. Harika bir görüntüsü var ama Ramazan münasebetiyle şu an için tadına bakamayacağız. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.